Bulunduğum bölge ziyaretin altında, Ceycan'ın e, hemen tam karşısı zaten, kuzey yani. Çatal'ın batısına doğru. Hemen karşıda Karadağ'ı da görüyorsunuz. Zannedersem tahmin edersiniz. Ben hatırladığım kadarıyla burayı Dursun Güneş eniştemiz biçerdi. Tarlaydı yani burası. Şimdi yeri gelmişken bir hikaye anlatmak istiyorum size. Burayı özellikle çekmemin nedeni de şu. Burada bir kuş vardı. Beppu beppu diye öter dururdu. Tarla çayır zamandı. Şu anda hiç denk gelmedim de. Yeri gelmişken onun da hikayesini anlatayım sizlere. Ozanlardan, yaşlılardan duyduğumuz kadarıyla bu Tunceli bölgesinde adamın bir tanesinin bir kız bir oğlu var. Hanımı ölüyor. Öldükten sonra başka bir kadın getiriyor. Bu kadın da o iki çocuğa çok kötü davranırmış. Her günde bir yere yollarmış. Git bugün şunu topla getir, git şunu gün şunu getir. Kız kardeşle erkek kardeşi gönderiyor kenger toplamaya. Tabi artık hayvanlar mı yiyor, bir şey bir şekilde kayıp mı ediyorlar? Kengerler kayboluyor. Erkek kardeş kıza diyor ki sen yedin. Kız tabi yeminler ediyor. Yok ben almadım diye. Tabi çocuk dinlemiyor, erkek çocuk. Kız kardeşini acımasızca kesiyor. Midesini yarıyor, bakıyor midesinde kenger falan bir şey yok yani. Yememiş kızcağız. Demek ki doğru söylemiş. Çocuk bu sefer gece güneş batıp daha gece yatsı ezanına kadar yalvarmış durmuş Allah'a. Ya Rabbi beni bir bepuk kuşu yap dağa sal. Ya Rabbi bepuk kuşu yap dağa sal diye. Allah-u Teala onun o dileğini, o isteğini kabul ediyor. O yüzden o çocuk derler ki bepuk kuşu olmuş, böyle dağlara, taşlara vurmuş kendini. Beppu, beppu diye bağırıp durmuş. İşte burada o kuş genelde bu ağaçlara, işte bu armutlara gelirdi. Burayı da çekmemin asıl nedeni buydu.